Yani namaza başlamış veyahut da hanım olup da aynı şekilde tesettüre girmiş. Yahut da içki içiyordu bırakmış, kumar oynuyordu terk etmiş. Böyle durumlarda nefis ve şeytan bütün aynı şekilde kabiliyetleri, özellikleriyle o insan üzerine yüklenir.
Bütün gücüyle.
Bütün gücüyle yüklenir. Ya Allah Teala onlar da mahluktur. Onların da kendilerine göre özellikleri, kabiliyetleri, kapasiteleri var. Öyle sıradan varlıklar değil. Mesela nefs için diyor ki 3000 çeşit hilesi var. 3000 çeşit hilesi var. Yani hangi birisinin hakkından geleceksin? Bazen bakıyor vazgeçiremeyecekse senin önüne işte şeytan da yardım ediyor. Daha önemli şeylerden vazgeçirebilmek için hayırlı görünen şeyleri vesvese eder. Mesela kaza namazı borcu var, nafile namaza yöneltir. Niye? Nafile namaz sorulmayacak ya ahirette. Onun derdi ne? Seni cehenneme göndermek.
Tabii.
Boşa kürek çektirmeni istiyor. Boşa kürek çektirmeni istiyor. Onun için de ilim buyuruluyor. Mutlaka lazım, elbette lazım. Şimdi bu dinleyicimiz de iyice sıkmış yani. Şeytan da nefs de yükleniyor. Namaz kılarken kötü şeyler geliyor. Nefsten geliyor. Nefsten geliyor. Hiç aldırış etmesin. Hatta efendim çok özür dilerim de çok çirkin şeyler getirse, çok çirkin görüntüler getirse de gözünün önüne hiç vazgeçmemeli.
İmanla ilgili de olsa.
Ha, imanla ilgili de getirmiş olsa hiç vazgeçmemeli. Namaza devam etmeli. Ya o pes eder ya sen. Sen pes edersen cehenneme gidersin. Cehenneme gidersin. Peki nefs bunu idrak edemez mi? Yani ben cehenneme gidersem o da oraya gelecek. Aa, düşünmez onu. O idrak kendisine verilmemiş. Çünkü yaptığı işin neticesini düşünmez. O idrak yok. Akıl aynı şekilde bunu düşünür. Şimdi bazen yüklendiği zaman aklı örter. Aklı örttüğü için de akıl sana şey veremez. Peki ne kuvvetlendirir? O zaman mesela İmam-ı Rabbani Kutusu Sözleri'nin Mektubat kitabını çok okuma. Anlamıyor, anlama. Okudukça kalbin, ruhun kuvvetleniyor. Kuvvetlenince o zaman yavaş yavaş aklın önündeki o sis perdeleri aydınlanmaya başlar, dağılmaya başlar. Dağıldıkça da der ki bir dakika ya der. Tamam anladım, aynı şeyde Allah-u Teala inkar ediyorsun, Allah-u Teala'nın emirlerini inkar ediyorsun, şey yapıyorsun falan filan ama bu yaptıkların beni cehenneme götürecek, ateşe götürecek. Nimetler içerisinde yaşamak varken aynı şekilde sen beni ateşe sürüklüyorsun. Enver abiler bir gün anlatırken buyurdular ki nefsi de kınamamak lazım. Öyle yaratılmış buyurdular. Cenab-ı Hak yarattığı her mahlukun rızkını vermiş. Bu rızık herkes için değişik değişik. Nefsin de rızkı buyurdular. İnkardır, isyandır, haramlardır, günahlardır.
Saldıracak nefis. Diyecek ki namaz kılma. Abdest alma. Eğer kapandıysan açık gez. Ondan sonra şarkı dinle, çalgı dinle, şarkıyla çalgıyla meşgul ol. Kur'an-ı Kerim okuma. Din kitabı okuma. Din kitabı okudukça, mesela dinleyicimiz diyor, okudukça diyor daha kötü oluyorum. Kötü olmuyorsun. Yani köpürüyor. Köpürüyor. Yani bütün gücüyle saldırıyor. Bütün gücüyle saldırıyor. Dolayısıyla hani zaman zaman anlatıyoruz bir dinleyicimiz de vaktiyle. İşte ben dedi Regaib Kandili yaklaşıyordu herhalde. Ben dedi örtünmeye karar verdim dedi falan. İşte bir ay mı ne vardı falan. 10 gün sonra dedi ki ben gittim dedi çarşıya. Pardösü aldım, eşarp aldım, örtündüm dedi. Çünkü düşündüm dedi ya Regaib Kandili'ne kadar yaşayacak mıyım, yaşamayacak mıyım?
Evet.
Ondan sonra gayri ihtiyari ben dedim hazır ol cenge. Kiminle dedi. Ablalarınla, annenle. Annesi beş vakit namazını kılan bir kadın. Bir hafta sonra aradı. Dedi hocam nereden biliyordun sen dedi ya. Bütün ablalarım dedi böyle hücum ettiler dedi ya. Bak içindeki nefs ve şeytanla beraber <laughs> öbürleri de hücum etti. Annem bile dedi. Annem bile. Ya. Niye yapıyor? Bu dedim senin imtihansın. Sabret. Sonra dedim o ablaların gelecek el pençe senden de aynı şekilde bilgi alacaklar. Hatta dua isteyecekler. 6 ay veyahut da bir sene sonra dedi hocam dediğiniz çıktı dedi. Dedi siz nereden biliyorsun benden? Bilmiyorum. Kitaplar yazıyor, İslam alimleri yazıyor. Ve bunun neticesi böyle. Neticesi ablalar diyormuş ki sen hocayı tanıyorsun, bizim için bir dua isteyiver. <laughs> Demeye başlıyor. Tabii bunlar bu dinleyicimiz de sabrederse, bu dinleyicimiz de sabrederse netice itibariyle nefs ve şeytan diyecek ki biz bunu buradan vuramayacağız artık, vazgeçiremeyeceğiz. O zaman başka bir yerden başka bir şekilde vuracak. Başka bir şekilde vuracak. Ama kitap okudukça ondan sonra mesela bu dinleyicimiz çok sıkışmış vaziyette. Otursun bir Fatiha, üç İhlas okusun. Başında sonunda üçer salavat-ı şerife Peygamber Efendimiz'e, bütün peygamberlere. Hatırladığı Evliya-i Kiram'ın isimlerini saysın. Eğer elinde Saadet-i Ebediye varsa o Büyük Alimler diye bir şiir var. Onu okusun. Okuduklarım bu şiirde ismi geçen zatlara hediye ettim. Ya Rabbi nefsimin ve şeytanın şerrinden sana sığınırım. Beni muhafaza et diye dua etsin. Dinleyicilerimiz de ederler, ben inanıyorum. İnşallah Cenab-ı Hak bu badireyi atlatır. Hiçbir şeyde kalmaz. Nefsim dedi işte pantolon giyme konusunda da dedi diretiyor. Tabii ondan vazgeçirmeyecek. Ben dedi öğrendim dedi mesela pantolonun da aynı şekilde erkek kıyafeti olduğunu, kadın kıyafeti olmadığını, çok kadın giyse de kadın kıyafeti olmadığını öğrendim. Ama dedi nefsim diretiyor da tabii diretecek. Tabii diretecek. Hatta adam aynı şekilde intihar noktasına bile getirir. O noktaya bile getirir. Niye? Çünkü avı elinden kaçıyor.
Avı elinden kaçıyor. Dolayısıyla onu aldırmasın. Peki evin içerisinde giyebilir mi? Kimseye göstermeyecek şekilde giyebilir. Evin içerisinde giyebilir. Eşofman gibi ona benzer bir şey de aynı şekilde giyebilir. Fakat o şekilde namaz kılması, erkeğin bile pantolon darsa, kaba avret yerleri belli olacak, gözükecek şekilde namaz kılması erkeğin bile mekruhtur diye kitaplarda yazıyor. Bunun için de mesela hani imamların giymiş olduğu cübbe dediğimiz bir şey var ya. Evde bile mesela bir erkek ona benzer. Rengi şart değil. Siyah olur, beyaz olur, yeşil olur. Böyle hani kendi diktirir veya piyasada satılıysa gider onlardan alır. Evde namaz kılarken onu giyebilir. Bir mahsuru söz konusu değil onunla. Yani erkek de aynı şekilde yapabilir onu. Şeyse mesela bu evde pantolon giyiyorsa hiç olmazsa nefsine muhalefet ederek üzerine bir etek giyse. Altında hani oturup kalkması rahat olur diye. Ona izin verilmiş zaten. Hele kış günü ayakları üşüyorsa falan. Üstünde etek, eteği dizden aşağı topuklarına yakın bir şekilde uzun bir etek. Altına da pantolon giymiş. Hani üşümemek için, oturup kalkarken rahat etmek için falan. Ona izin verilmiş. Ama etek kalkıp sadece pantolon o uygun değil. Bir de yeri gelmişken onu da hatırlatayım. Efendim ruhsat verilen yerlerde hani izin verilmiştir. Bunu yapabilir. O ruhsatlarla fazla haşir neşir olmamalı. Çünkü ruhsatlarla amel ederken harama mekruha düşme ihtimali yüksektir. Yani bir şeye benzetmişler Mustafa Bey de. Şimdi önümüzde bizim bir masa var. Tabii sen gösteriyorsun, dinleyiciler onlar da görüyordu, bilmiyorum ben ama görüyorlar değil mi?
Görüyorlar evet.
Masanın kenarında böyle ben buradan hani çocuklar küçükken dolaşıyor ya falan, anne baba da ağzı yüreğine geliyor. Burada dolaşıyor, her an düşme tehlikesi. Peki masanın ortasında gene düşebilir ama orada tehlike oranı az, daha az.
Daha az.
<coughs> Onun için de İslam alimleri buyuruyorlar ki devamlı surette ruhsatlarla meşgul olan bir kimsenin harama, günaha düşme tehlikesi veya o ibadeti ifsad etme tehlikesi her an mümkün.
Kıyıda dolaşıyor.
Kıyıda dolaşıyor. Her an düşebilir. Her an tehlikeye girebilir. Onun için mümkün mertebe çok zaruri durumlar olmadıkça, o zaruri durumlarda zaten İslamiyet izin vermiş. O ruhsatlarla amel eden de sevilmiş. Hele nefsi itminana kavuşmamış olan bizim gibilerin devam surette azimetle hareket etmesi, nefs öyle sıradan varlık değil. Oo der ya Osmân Ünlü, sen mübarek oldun.
Aslanım benim.
Bu Mustafa Tokgöz falan var ya, teç meç falan kılmaz o ya, bilmez onlar falan. Sen çok mübareksin. Ne alçak ya. <laughs> Duruyor da. Ya şimdi bunu yaptırmamak için uğraşırken baktı ki şey yapamayacak. Ben bunu nereden tokatlarım? Ben bunu nereden tokatlarım? Onun için de mesela İmam-ı Rabbani Kutsi sözleri çok açık, net bir şekilde buyuruyor ki farza verilen sevap deniz gibi. Nafileye verilen sevap parmağını denize sok kaldır damla. Deniz nerede, damla nerede? Ama nefis ve şeytan sen çok mübareksin ya. Kalk nafile namaz kıl, kazayı boş ver. Bak nafilelere ne kadar çok sevap verilir. Orada kafasına bir şeyler, bu habire nafileyle uğraşır. O nafileyle uğraşırken de Tabii kıs kıs güler ondan sonra. Hatta işte zaman zaman naklediyoruz. <clears throat> İşte televizyonda huzura doğru da naklediyoruz onu. Evliyadan bizzat işte camiye gelmiş namaz vaktinden önce. Veya ibadet için namaz kılınmış cemaatte, sonra gelmiş bakmış içeride bir kişi namaz kılıyor. Bir kişi de sırtını duvara yazmış, gözü kapanmış böyle, yani uyuyor. Bakmış iblis de orada. O zat diyor ki, niye diyor müdahale etmiyorsun? Ya edeceğim etmesine diyor. Şu namaz kılan edeceğim de diyor. Şu uyuyandan korkuyorum diyor. Ya adam uyuyor diyor. O diyor alim. Bu diyor namaz kılan salağın teki diyor. <laughs> Cahilin teki.
Kıldıran.
Namaz kılan kılan.
Kılan.
Ben bunu diyor parmağımda oynatırım da diyor. Gideceğim şimdi bunun namazını ifsad edeceğim diyor. O gözünü açacak, yanlış yaptı düzeltecek. Benim emek boşa gidecek diyor. <laughs> Şu bir gitse de diyor.
Rahat hareket etsek.
<laughs> Rahat rahat diyor şu diyor. <laughs> Cahil herifle diye bir uğraşsam, onu halletsem. Dolayısıyla ilim lazım. Onun için buyuruluyor ki herkese ilmi hal bilgileri deniyor bunlara. Gusül, abdest, namaz, oruç, zekat, dinen zenginse, hayız, nifas, bunları bilmesi gerekir. Bilmezse ne yapar? Hata eder. Ve şeytanın da oyuncağı olur. Onun için de bu dinleyicimiz üzülmesin, devam etsin ve ruhsatlarla değil, mümkün mertebe öbürleriyle amel etmek için gayret sarf etsin. İstiğfar ve la havleyle devam ederse bu halden kurtulur.